Şimdi e, ayarladığımız bu grafiğe göre e, bu pil ölçümlerini yapacağız. Bu elimizde bir sürü bu kadar şeyimiz var. Pillerimiz var. Teker teker onların ölçümlerini yapacağız. Öncelikle cihazımızı tekrardan açıyoruz. Işığını da açtık. Şu anda auto hold'da önce bir auto hold'u auto memory'ye getirelim. Yani bu şekilde ne yaptık? Şuradaki otomatik e, kaydetmeye başladık. Yani bu A ne demek? Bu A ile A e, dosyası içinde biz beş yüz tane ölçümü kaydedebiliriz. Yani bunu şey olarak bir U P S akü sistemi olarak düşünürsek U P S'in e, diyelim e, A kolunda e, iki yüz, üç yüz tane dört yüz tane akü olduğunu farz edelim, varsayalım. iki yüz tane akü olduğunu varsayalım. iki yüzün hepsini e, buraya kaydedebiliriz. Yani beş yüz tane kayıt e, alabiliriz. E, auto hold yaptık, auto memory yaptık. Otomatik olarak tutacak ve kaydedecek ve hepsini A bir, A iki, A üç, A dört diye kayıt altına alacak. Şu anda biz e, şu grafikte verdiğimiz bilgileri teker teker e, kıyaslama şeyine gireceğiz. Komutuna gireceğiz. E, burada e, komparatör seçeneği var. Yani burada ben kıyaslamayı asıl burada yapabiliyorum. E, bize bunu gösteriyor. Şimdi bastık. Uzun bastık. Uzun bastığımız zaman bu şunu gösteriyor, şuradaki değer. E, komparatör numarası, yani birinci kıyas e, kriterlerimi kaydettiğim yer. E, ilerliyorum. iki yaptığım zaman ikiye kaydet, ikiye de mesela başka bir kriter koyarım. Mesela örneğin ben bire bu kalem pilin standartlarını, kriterlerini koyacağım bire. Onun için burada bunu bire getirdim. ikiye de atıyorum. E, ikiye de şunu e, mesela on iki voltluk bir e, on iki voltluk dokuz amper saatlik bir aküm var elimde. Bunun e, değerlerini de Bu ikiye girebilirim. Neyse, şu anda biz birin ölçümünü yapacağız. O sebeple biri ayarlıyorum. Ne yaptım? bire getirdim ve Enter'a bastım. Şu anda bana sorduğu direnç aralığım ne olacak? Normalde ben bunu ne ölçmüştüm? yüz beş miliohm ölçmüştüm. yüz beş miliohmu ben hangisinde daha kolay görebilirim? Ee, şu seçenek bana daha kolay gibi geliyor. Yani üç yüz miliohmluk bir direnç aralığında ben bunu rahatlıkla görebilirim. Ya da üç ohm mertebesinde de yazarsam ne olacak? Buradaki göreceğim değer sıfır nokta diye görürüm. Ama ben bunu bu şekilde ayarlarsam işte yüz beş miliohm mertebelerinde görebilirim. Onun için ben bunu buna ayarladım. Voltajı neye ayarlıyorum? Ben bir buçuk voltluk kalem pili ölçeceğim için bana altı voltluk e, gösterge aralığı yeterli olacak. Range'im o yeterli olacak. Tamam, onu da ayarladım. Enter'a bastım. Şu anda benden sorduğu şu. Warning değerim ne olsun? Yani beni nerede uyarsın? Ee, şuraya bakıyoruz. Burada yüz elli beş milioma ayarlamışım. Geliyorum. Burayı da yüz elli beş milioma ayarlıyorum. Şurası beş. Bunu nereden buldum yüz elli beşi? E, grafiği anlatırken ne yaptım? bir buçuk katı. Yani yüz beş miliohmun yaklaşık bir buçuk katını aldım. Ya bunu yüz altmış da yapabiliriz. Ama grafiğimize yüz elli beş yazdığımız için şimdi ben yüz elli beş yazdım. Enter dedim. Şu anda da diyor ki fail, yani e, hangi değerden sonra bana uyarı versin bu kaldı diye, fail etti diye. Biz de ne diyorduk? Referansımızın iki katı diyorduk. O zaman ne yapıyoruz? E, yüz beş miliomdu. iki katı iki yüz on miliohm. Buradaki grafiğe göre iki yüz on miliohmu işaretliyoruz. Tamam. Bunu da kaydettik. Buradaki e, şunu diyor. Bana nerede uyarı versin? Yani benim e, bu pilimin nominal gerilimi ne? bir buçuk volt. E, yani neye düştükten sonra beni uyarsın? Voltaj değeri. Ha, biz bunu şu alabiliriz. Normalde biz bunu ölçtük, bir nokta altmış üç volt çıktı. Ha, ben bunu bir buçukta ayarlayabilirim. Nominal voltaj diye. Ya da bir nokta ikide ayarlayabilirim. Bu bize kalmış.
Ee, yani diyelim ben bir voltun altına düşür, düşen de beni uyarsın. Yani bir voltun altında ancak beni uyarsın dersek mesela şu grafiğe uyalım. bir voltun altında e, uyarmış olsun. Yani bir buçuk volt da yazabiliriz. Biz bunu ama ne yapalım? bir voltun altını bize uyarsın. bir voltu da yazdık buraya. Enter dedik. Tamam. Şu anda bizim bütün bir daha basıyoruz. Tamam. Şu anda bütün ölçümlere hazırız. Biz elimizdeki pilleri teker teker ölçelim. Sırasıyla zaten kaydedecek. Şimdi ölçtüğümüz pilleri şuraya atalım. Önce e, sıfır pilleri bir deneyelim. Tekrardan sıfır pilleri deneyelim. Geçti. Yani bu ses verdi bize. Yani bu geçti dedi. Hemen bakın iki, ikinci aşamaya atladı. Geçiyoruz. İkinci pile. Bak bunda da geçti yazdı. İkinci pili de hallettik. Bütün sağlam pilleri önce bir ölçeyim. Önceki ilk değerlerimiz sağlam piller olsun. Bu da geçti. Bu da geçti. Şimdi yavaş yavaş ne yapalım? Ee, bozuk pillerden ölçmeye başlayalım. Bunların hepsinin bozuk olduğunu ben kendim biliyorum. Bunu okumadı bile. Yani bu, bu pil tamamen gitmiş. Hiç okumadı bile. Bunu kenara alalım.
Gördünüz. Fail'de de bu sesi veriyor. Bunun tam tersini de ayarlayabiliriz. Yani fail'de şey yapsın. Fail'de ötsün. E, sağlam da bu şekilde geçsin diye. Tam tersini de yapabiliriz. Bunda da fail etti. İki katını çünkü geçti. Gerçekten hani ben bu pillerin bozuk olduğunu da biliyorum. Çünkü çocuğun oyuncağının pilleriydi. Bakın burada range'i şöyle gösteriyor. Bunu hiç kaydetmiyor bile. Diyor ki zaten senin range'in neydi? üç yüz miliohm'du. üç yüz miliohmun çok üstünde bu diyor. Şimdi ben bunu öğrenmem için ne yapmam lazım? Şu range'ini ayarlayamıyorum şu anda. E, çünkü bir kez ayarlanıyor. Bunu bir köşeye alalım. Bu, bu pili. Sonradan tekrar bakalım kaç miliohmmuş. Bunu da ölçmedi. Bunda da sıkıntı var. Bu da e, üç yüz miliohmun üstünde. O zaman biz bunu şöyle yapalım. E, tekrardan range'ini üç miliohma getirelim. Bunların da değerlerini ölçelim. Şimdi burada ölçümümüzü yaptık. Şimdi tekrardan ben katsayıları değiştireceğim. Tekrardan bir ölçüm aralığı gireceğim. Tekrardan ölçeceğim. Fakat şu ana kadarki ölçtüğümüzü önce bir okuyalım. Ne ölçmüşüz? Buradan read data diyoruz. Bakın burada altıncısı fail etmiş değerlerini görüyoruz. bir buçuk volt. iki yüz doksan bir miliohm. Bu fail etmiş. Ne yapıyoruz? Bu bu da e, sağlam değil. Bu geçmiş. Bu sıfır pilimizdi. Bunlar sağlam. Bu sıfır pilimizdi. Bu da sağlam. Bu sıfır pilimizdi, sağlam. Şimdi ne yapalım? Biz dataları sil, silelim. Hani ne yaptık? Range'ini ayarlayacağız. Yeni bir ölçüm yapacağız. Diyelim velev ki silelim. Yanlış oldu. Atıyorum. Şu değerim yanlış oldu. Basıyoruz clear'e. Clear data sadece bunu siler. Sadece bunu siler. Sadece o hücreyi siler. Ya da komple o kolu siler. Yani hani o beş yüz tane değeri siler.
Ya da bütün hepsini sileriz. Biz bütün hepsini silelim. Silmek için ne yapıyoruz? Geliyoruz. Enter diyoruz. Hepsini sildi. Şimdi hepsini sıfırladı. Şimdi tekrardan bir şey ayarlayalım. Yeni bir kriter ayarlayalım. Tekrardan. Kompa geliyoruz. Uzun süre basıyoruz. Bunu da ikinci e, kriterim olsun. Enter dedim. Buradaki e, şeyimi değiştiriyorum. Direnç aralığımı değiştiriyorum. üç ohm yaptım. Voltajım yine aynı sabit kaldı. E, altı volt zaten kaldı. Enter dedim. Limit değerimi ne yaptım? Uyarı bana şey versin dedik. yüz elli beş dedik. Yine devam edelim. yüz elli beş miliohm diyelim. Diyelim. Enter dedik. Burada dedi ki nerede uyarı versin? iki yüz onda uyarı versin demiştik. Şunu iki yüz on miliohm'a getirelim. Enter dedik. Uyarımı nerede versin? Hani bakın gördünüz, hani bozuk pillerde bile bir buçuk açık açık uç voltajını bir buçuk voltlarda görebiliyorum. Onun için voltaj bana e, tam net bir sonucu veremiyor. Ama şunu diyebilirim. bir voltun altında kesinlikle hani ben e, bu pil bozuktur diyebilirim. Onun için işte bunu biz hani bir volta ayarlayalım. Enter diyelim. Zaten orada da uyarı veriyor. Yani bu tamamen fail vermiyor. Uyarı veriyor. Buradaki netliğin olmadığı için burada uyarı veriyor. Tamam dedik. Tamam, şu anda artık ölçüme tekrardan başlıyoruz. Hani biz şunları ölçmüş, ölçememiştik tam değerini. Şimdi bakalım belki bunlar ölçülecek mi? Gördünüz. Bunu ölçtü. Attık içeriye. Bunu hiç ölçmüyor. Büyük bir ihtimal bunun e, kutup başları arasında tamamen şey var. Kopukluk var. Bu sebeple bu pili hiç ölçmüyor. Bu zaten bitmiş. Hiç ölçmüyor çünkü. Burada şöyle ki hani üç ohm mertebesindeydi. Ama şu anda artık bu üç ohm'un da üstünde. Bu pilin değeri. Bu da bozuk.
Ama bunu işte işin kötü tarafı bunu e, kaydetmiyor. O bir bu cihazın bir kötü tarafı. Çünkü onu da kaydetmeli. Çünkü ben A sıfır ikideyim. Ha bunu şöyle yapabilirim. A sıfır ikiyi bir atlatabilirim. Ne yaptım? Bir atlattım. Çünkü bunu, bunu kaydetmediydi. O sebeple bir atlattım. Şimdi bunun üzerinden kayıt yapıyorum. İşte oradan şunu anlarım. Ben logları tuttuğum zaman. Ya demek ki bir tanesini ölçmedi. Onu da boş geçsin. Bak bu geçti. Geliyoruz. Bu kaldı. dört yüz miliohmlarda. Bu kaldı. Ha, buna uyarı verdi. Bu dursun. Bu kalsın. Bu geçti. Geçti, bunu koyalım. Sağlammış. Uyarı verdi. Bu kenarda dursun. Bunları kullanabiliriz. Bu geçti. Bu da sağlammış. Boş yere ayırmışız onları. Bunu da kenarda dursun. Uyarı verdi. Bunu da deneyeceğiz. Bu da uyarı verdi. Bunu da deneyeceğiz. Bunu da deneyeceğiz. Şimdi sıfır pilleri de tekrardan buraya denk atalım. Bakalım sıfır pillerimi de. Bunlar da sıfır pilimdi benim. Bakın. Sıfır biri pili kenara koyduk. Sıfır pili kenara koyduk.
sıfır biri koyduk. Şurada bir şarjlı pillerim vardı benim. Şarj edilebilir. Onlar ne çıkacak bakalım. Bu şarjlı pillerin iç direnci bunlar çünkü e, nikel e, bataryalardan bunlar. Bunların iç direnci de tabii ki e, daha farklı olur. Çok daha düşük çıktı bunların iç direnci. Bunlar farklı kategoride aslında. Şarj edilebilir. E, nikel kadmiyum tarzında pillerden bunlar. Bunların tabii ki iç direnci çok farklı çıkmaktadır. Şimdilik bunları ölçtük. Ee, şu anda farklı bir akü cinsi ölçelim şimdi de. Gelelim tekrar. Bunu kaydetti zaten. Bunu tekrardan uzun süre şeye bastık. İkinci değil de şu anda üçüncü e, kıyaslama modundayız. Bakıyoruz. Benim şu on iki voltluk pilim. dokuz amper saatlik on iki volt. Bunun iç direncini katalogdan bakmak lazım. Şu anda tam aklımda yok. Ee, ama farazi bir değer gireceğiz buna. Şimdi bunda on iki volt olduğu için voltajı altmış mertebesine getiriyorum. Ee, bunun da hani şunu biliyoruz. Ee, bir buçuk voltluk küçük şu küçük pillerde işte omaj mertebem yüz miliohm seviyelerindeydi. Bu dokuz amper saatlik bir akü. Daha büyük bir akü. Bunun da e, mertebesi diyelim. E, yani on miliohm civarında filandır bununki de. O zaman ona göre ayar yapacağız. E, ne yapalım? otuz miliohmlara filan getirelim seviyesini. Tamam, enter diyelim. Nerede uyarı versin? on miliohm olduğunu farz edelim bunun iç direncinin. Ee, on miliohmsa on beş miliohm da bana uyarı versin. on beş miliohm, enter dedik. Ee, nerede aküm bitmiş desin? yirmi miliohmda da aküm bitsin desin. Enter dedik. Bu on iki volttu nominal voltajı. Bunun nominal voltajı on voltun altına düştüğü zaman bana Uyarı versin. Tamam. Şimdi ben bunu nereye kaydedeceğim? Ee, A koluna kaydetmeyeyim. Bunun kategorisi farklı. B koluna kaydedeyim bunu. Ne yapayım? Şu artıya bastım. Buradan yana geldim. Bunu artık B hücresi sütununa, bunlara bir şey dersek B satırına, sütunu, yani B sayfasına kaydetsin. B kolu, cihazın B koluna kaydetsin ve burada zaten beş yüz tane kayıt alabiliyorum. Tamam, ölçüm işlemine artık başlayabilirim. Getiriyorum. Cihazı koydum. Aküyü. Ne yapıyoruz? Artı artıya, eksi eksiye. Bu demek ki biz bunu hani e, on miliohm yani e, gibi kabul ettiğimiz için yani otuz miliohm mertebelerine çekmiştik range'ini, aralığını. Demek ki biz bunun aralığını değiştirelim. Tekrardan buna gelelim. Tekrar yazacağız. Enter diyelim. Bunu üç yüz miliohm'a çekelim. Enter. Diğerleri hep aynı kaldı. Şimdi tekrar gelelim. Demek ki üç yüz miliohm'dan daha yüksek bunun iç direnci. O zaman tekrar ayarlayalım. Ayarlayalım. Enter diyelim. üç ohm diyelim. Voltaj aynı kaldı. Enter diyelim. Ee, Enter diyelim. Bunun uyarısını nerede verecekti bize? sıfır on beşteydi. on on beşte Enter diyelim. Burada yirmi idi. Tamam, burası o, burası on volt oldu. Olmadı, pardon. Tekrardan yapalım. Şu voltaj seviyesini şeye ayarlayacağız. Ha, on volt zaten doğruydu ya. Yanlış yaptık. Tamam. Şimdi oldu. Şimdi tekrardan bir ölçüm yapalım. Heh, ölçtü. Şimdi kablo geldi. Onun için tekrar ölçüyorum. Şöyle ölçümü yapalım. Işığını açalım.
Ne oldu? on bir nokta yirmi üç fakat sıfır altı yüz altmış üç e, miliohm mertebelerinde bir değer çıktı. Bu zaten akünün bozuk olduğunu biliyorum. Yaklaşık zaten bunlarınki on miliohm civarında oluyor. Bunların değeri. E, o sebeple bu akü de demek ki bozukmuş. Şimdi burada e, başka e, bahsetmemiz gereken e, ihtiyacımız olan bütün her şeylerden bahsettik. E, ayrıca bu cihazda şey var. Hani e, noise reduction dediği bir teknoloji var. Yani gürültüyü önleyen, böyle parazitleri falan önleyen bir şey var. Hani sistem canlı sistemde ise etkilenmesin diye. Fakat bunu açtığımız zaman e, bu hani bir saniyede, bir buçuk saniyede hemen kaydediyor. Artık onu bir, bir buçuk saniyede kaydetmeyecek. Çok daha uzun sürede kaydedeceği için biz e, bu özelliğini açmıyoruz. Bunun bu özelliğini açmıyoruz. Buradaki anlatacağımız bu. Bir de şu şeye bakalım. Ee, bunda hani biz yani uyarı sinyalini şeyde verdi. Hani bu geçtiğinde verdi uyarı sinyalini. Ee, tam tersini yapabiliriz. Yani kaldığı zaman uyarı sinyali versin. Diğerinde direkt kendisi kaydetsin. O zaman ne yapıyoruz? Buradan bakın, bip sesini geçtiğinde versin diyor. Biz bunu şöyle ışığını açalım. Biz bunu beep off diyor. Beep pass diyor. Beep fail. Fail de versin bu sesi diyoruz. O zaman biz tekrardan alalım. Deneyelim. Ee, normal kalem pilleri ölçeceğiz. Kalem pilleri ölçeceğimiz için e, o zaman biz komparatör biri kullanacağız. Pardon, komparatör ikiyi kullanacağız. İkinci e, kriterimizi koyduk. Enter dedik. Şimdi artık bu kritere göre ölçümü tekrardan yapalım. Şimdi geçtik sağlam pil. Sağlam pilde bir seferlik ötmemesini bekliyoruz. Sadece kaydetmesini bekliyoruz. Ve burada şeye kaydetsin. B değil de bu seferlik de B değil C. C koluna kaydetsin. C'ye getirdik. Tamam. Enter dedik. Tamam. Şimdi kaydediyoruz. Önce sağlam pille başladık. Bak kaydetti. Ekstradan bir ses çıkarmadı. Uyarı sesi çıkarmadı. Çünkü onu ayarlamış olduk.
Tamam. Demek ki sağlam pilleri bu şekilde e, bize uyarı vermiyor. Ama şurada bozuk pilimiz var. Bozuk pilimiz öyle ki hiç kaydetmedi. Sağlam iyi bozukmuş bu. Şuna bakalım. Bakın uyar ve uyarı verdi hemen. Gelelim diğer pile. Bakın yine uyarı verdi. Bu şekilde. Yani böylesi daha iyi oldu sanki. Bunu hiç ölçmedim. Bu da gitmiş. Şu son bir pili ölçelim. Ondan sonra bitirelim. Aa, bu geçti. Sağlammış. Şuna bakalım. Tamam. Tamam. Burada videoyu kesiyorum. Ee, bundan sonraki videoda bilgisayarla alakalı, yani bilgisayara e, atılmasıyla alakalı e, e, videosunu çekeceğiz.